Aziz yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Aziz Pierre'e yakalanmayacaktır. Pierre Aziz'in olduğunu düşünerek Aziz'i yakaladığını sansa da maskeyi açarak başka birisinin olduğunu görünce ters köşe olur. Eğer bu olanlardan sonra Aziz'in neler karıştırdığını öğrenmek için Aziz'i takibe alır. Diğer yandan Galip ise her zamanki gibi hainlik peşinde olacaktır ve Aziz'e çok büyük bir tuzak hazırlayacak. Feridun Galip'in Aziz'e karşı hain planlarda bulunacağını öğrenir öğrenmez, Aziz Feridun'un sayesinde amcasının gerçek yüzünü ve ihanetiyle karşılaşacak ve böylece Aziz bir kez daha kimseye güvenmeyeceğini anlar. Yeni bölümde Aziz Efnan'ı bu olaylardan uzaklaştırmak için Pierre'den korumak için elinden gelenini yapar. Fakat Efnan Aziz'in bu kadar fazla koruyucu hallerini görünce çok şüphelenecektir. Analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.